İş insanlarına özel bir toplantı hazırladı. 3T ile başlıyor bu. Neler söyleyeceksiniz, buyurun.
3T tanı, tanıştır, ticaret yap diye tabir ettiğimiz bir program. Üyeler arası ticareti geliştirmek adına düzenliyoruz. Burada her üyemiz, katılım sağlayan bütün üyelerimiz bir dakika süre içerisinde satın aldığı ve satışını yaptığı ürünlerle alakalı bilgi veriyor. Kendi firmasını tanıtıyor. Daha sonra diğer firmayı, diğer arkadaşa mikrofonu konuşmayı devrediyor. Buradaki amacımız üyeler arası ticareti geliştirmek, birbirimizle tanışıklığımızı arttırmak, ticareti arttırmak, yeni fırsatlar varsa yeni fırsatları yakalamak, sektöre yeni giren, işe yeni başlayan arkadaşlarımızı mevcut büyük firmalarla kaynaştırmak, amacımız bu şekilde.
MÜSİAD ve Genç MÜSİAD özellikle Denizli'de birçok iş insanına da yol gösteriyor.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya MÜSİAD tabii Türkiye'deki en büyük STK'lardan birisi. MÜSİAD bildiğimiz gibi bugün özellikle genel merkez çok kuvvetli. Yani çok büyük firmalar var. Tabii büyük firmaların haricinde buradaki sektöre yeni giren, işe yeni başlayan arkadaşlarımızla da yol gösteren, ufkunu açan, yol gösterici bir dernek.